Merhabalar, Saklı Kumanda'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Billur. Bugün sizlerle Avengers Infinity War ile alakalı enteresan bir bilgiyi paylaşacağız. Bildiğiniz gibi Avengers Infinity War'da ve öncesinde Thanos tüm sonsuzluk taşlarını bir araya getirerek evreni yok etmek istiyordu. E, fakat bu işlemi gerçekleştirebilmek için hem tüm sonsuzluk taşlarının gücünü kullanabileceği bir eldivene ihtiyacı vardı, yani bir aracıya, hem de hepsini bir araya getirmesi gerekiyordu. Fakat e, ruh taşının yerini bilmediği için bunca zaman boyunca oyalanması gerekmişti. Avengers Infinity War'da Gamora'nın yardımıyla ruh taşının nerede olduğunu sonunda öğrendi. Onu ele geçirmesiyle beraber de amacına yaklaşmış oldu. Fakat bizim bilmediğimiz ve hayranlar olarak merak ettiğimiz bir nokta vardı. Evrenin yarısının yok edilmesinde hangi taşın rolü daha büyük? Bu noktada Avengers Infinity War'un görsel efektler uzmanının yaptığı bir açıklama öne çıkıyor. Başlangıçta onların bu sahnede bütün sonsuzluk taşlarını kullanmak istediğini, fakat bunu yapmaya çalıştıklarında işlerin çok karmaşık hale geldiğini öğreniyoruz. Çünkü tahmin edebileceğiniz üzere tüm sonsuzluk taşlarının aktive olduğu ve hepsinin spesifik bir görev üstlendiği bir sekans hazırlamak gerekiyor. Sonuç olarak yaptıkları şeyin oyuncuların performansının önüne geçtiğini fark ediyorlar ve aslına bakarsanız evrenin yarısını yok etme gücünü sadece bir taşın üzerine yüklemeye karar veriyorlar. Bu noktada da görevi üstlenen güç taşı oluyor. İlk başta Guardians of the Galaxy filminde gördüğümüz güç taşı aslına bakarsanız evrenin yarısını yok edilmesinden sorumlu diyebiliriz. Fakat bunu gerçekleştirebilmesi için sadece kendi gücü yeterli değil. Geriye kalan beş sonsuzluk taşının gücünün de kullanılması gerekiyor. Aynı zamanda tüm sonsuzluk taşlarını bir araya getirecek ve bu komutu verecek güçlü bir canlıya da ihtiyaç duyuluyor. Dolayısıyla burada devreye Thanos giriyor. Önce yaptığı fedakarlıkla ruh taşını ele geçiriyor. Tüm sonsuzluk taşlarını sonsuzluk eldiveninde bir araya getiriyor ve karşısına çıkan tüm engellere karşı koyarak parmağını şıklatmayı başarıyor. Bu açıklamayla beraber Marvel hayranlarının çok merak ettiği bir sorunun yanıtı da ortaya çıkmış oldu. Her ne kadar tüm taşlara ihtiyaç duyulsa da güç taşının hepsinden bir tık daha üstte olduğunu söyleyebiliriz. En azından evrenin yok edilmesi konusunda. Bizce sadece güç taşının böyle bir görevi üstlenmiş olması diğer taşların varlığını biraz gereksiz kılıyormuş gibi hissettiriyor. Aynı zamanda biraz sonsuzluk taşlarının işleviyle alakalı kafa karıştırıcı bir şey de ortaya çıkartmış oluyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Hangi sonsuzluk taşının daha güçlü olduğuna inanıyorsunuz? Bize yorumlarla paylaşabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.